Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yine videoya. Bugün aslında video çekmek istemiyordum, canım çok sıkkın. Dün akşam üzeri İzmir'den arkadaşım Okan ve Anastasia ile görüştüm. Pazar günü için buraya geleceklerini söylediler ama onlarla telefonu kapattıktan birkaç saat sonra devlet açıklama yaptı. Büyük şehirlere giriş çıkışlar kapatılmış. Dolayısıyla gelemeyecekler, gelemediler. Ee, canım çok sıkıldı, çok güzel insanlardı. Sizle de tanıştırmak isterdim. Zaten Okan'la Anastasia geldi mi on on beş gün rahat kalırdı burada. Çok güzel. Ben de vakit geçirirdim. Siz de vakit geçirirdiniz onların videolarıyla. Ama şöyle bir şey var. Ee, ben altı ay kadar önce buradayken yine Okan ve Anastasia ile Ukrayna hakkında bir söyleşi yapmıştık. Ukrayna hakkındaki bütün bilgileri alabilirsiniz. Yani ev kirası, yeme, içme, ulaşım bilmem ne. Yani çünkü Anastasia Ukraynalı olduğu için ee, ve Anastasia Türkçe de konuşuyor. Anastasia ile böyle müthiş bir sohbet yapmıştık. Okan da kaç defa gidip geldi işte Ukrayna'ya. O da biliyor. Yani Türk kafasıyla biliyor bir de. Öyle bir iki tane video yapmıştım. Yukarıya bir yere işte o kartın çıktığı yere onun şeyini bırakırım. Kartları bırakırım ve açıklama bölümüne de o iki videonun linkini bırakırım. Ukrayna ile alakalı bir merak ettiğiniz bir şey varsa o sohbet videolarını da oradan izleyebilirsiniz. Bir tane yanılmıyorsam yirmi yedi dakika, bir tane de on altı dakika mı ne iki video olmuştu o. Merak edenleriniz vardır aranızda arkadaşlar. Her gün video atıyorum. Bu ne açgözlülük diyor olabilirsiniz. Bazılarınız diyor olabilir. Yani aslında böyle bir yorum yok ama ben hissettiğim için söyleyeyim. YouTube'dan ben şu anda para kazanmıyorum. Ee, sıfır değil yani kazancım sıfır değil. Aylık şu anda iki dolar. Hatta tam bunu söylediğim yere cep telefonundan analizleri aldığım, yani YouTube'da analizleri gösteren fotoğrafı da koyarım. Şu anda bunu söylerken. iki dolar falan kazanıyorum. Ee, her gün video atıyor bu ne açgözlülük falan demeyin. YouTube'dan para kazanmıyorum. Para kazanmak için de zaten bu videoları koymuyorum artık. <clears throat> Eskiden olsa gerçekten para kazanmak için koyuyordum. Video içeriklerini o yüzden çekiyordum. Ama artık bakın video içeriğim bu benim. Ben sohbet videosu çekiyorum ya da işte kendi hayatımla alakalı video çekiyorum böyle. Hikaye videosu çekiyorum yani.
Para kazanacağım bir içerik üretmiyorum, onu söyleyeyim. Yani o yüzden benim zaten izleyici kitlem hiçbir zaman çok olmayacak. Kaldı ki zaten şu anda analizlere bakarsanız, şu anda tam bu konuştuğum yerde onu koyayım. Benim izleyici kitlem yirmi dört yaşının altında değil. yirmi dört ile elli beş yaş arası bir izleyici kitlem var. yirmi dört yaşının altında hiç izleyicim yok. Bir tek, bir tane Allah kulu yok yani. Ve para kazanmak isteyen YouTuber da odak noktasını yirmi dört yaş altına, on üç on sekiz yaş arasından çekmek zorunda. O kitle çünkü Türkiye'de yaklaşık yirmi yirmi beş milyon YouTube kullanıcısı var o bantta ve o banttan benim hiç izleyicim yok. Çünkü içeriğimin content mi derler işte, content'i onlara uygun değil. Yani para kazanmak için yapmıyorum bunu. Bugün enerjim çok düşük ya. O yüzden hani sizi de sıkmayayım. Sadece o Anastasia ile Okan'ın videosunun haberini vermek için bu videoyu çektim. Dediğim gibi yukarıdaki kartlardan ya da açıklama bölümüne bırakacağım linklerden o iki tane videoyu izleyebilirsiniz. Ukrayna ile alakalı her şey var o videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.